Çok korkuyorum ya. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Şuradan tırmanayım bakayım. Çok değişik yaratıklar var burada. Aşırı korkuyorum. Örümcek ağlayını şu kılıçla kıyabileyim. Evet. Çok güzel. Evet, örümcek ağlayını kıydım, güzel. Bir yol oluşturdum. Şurada bir kapı var. Yukarısı da bir yere gidiyor. Aşağısı da bir yere gidiyor. Yok, aşağısı bir yere gitmiyormuş. Uyamaz! Bu ne? Uyamaz! Git buradan! Git buradan yaratık! Bu ne böyle? Yardım edin! Hayır, git buradan, uzak dur! Heh. Oh, öldürdüm onu. O nasıl bir yaratıktı? Bir çöp adamdı galiba. Bana saydıydı. Neyse, bombalayı aldım. Evet, bu bombalayla kendimi koruyabileyim. Yola devam edeyim. Kapı şifreli. Buradan geçemem. Kapıda şifre var. Yukarıyı da tırmanamam. Aşağısı da zaten bir yere gitmiyor. Bu yası suymuş. Galiba buradan gideceğiz. Neyse. Şuradan şöyle geçelim. Şöyle yolumuza devam edelim. Şehirdeki insanlar nerede? Kurtaracağım sizi. Umarım diğerleri de birilerini bulmuştur. Acaba zengin zombi ve bebek işçi ne yaptı? Acaba onlar birilerini buldu mu? Şehirdeki insanları belki bulmuştur onlar. Sesimi duyan var mı? Ses verin.
Kurtar beni fakir zombi.
Geliyorum baba, dayan. Geliyorum, az bir yolum kaldı. Kurtaracağım seni, merak etme. Şu fırınlaya bakayım. Hepsine bak, hepsine. Şalter bulmam lazım. Şuraya da bakayım. Nerede bu şalter, nerede? İşte buydum, çok güzel. Şuradan şalterimizi alalım. Evet, kapıyı açabileyim artık. Evet, kapıyı açtım. Olamaz ya, yol devam ediyor. Nereye gidiyorum ben, nereye? Nereye gittiğimi bilmiyorum. Neyse. Hızlı olmadaki insanların başı dertte. Bu ne böyle? Hayır! Git buradan! Git buradan! Oyamaz! Yardım edin! Yardım edin! O ne öyle? Hayır, o neydi öyle? Devam edemeyeceğim galiba. O nasıl bir yaratıktı ya? Neyse. Baba, kurtaracağım seni, geliyorum. Dayan. İşte. Yayatı öldürmüşüm. Evet. Bombalay iş yapmış. Yayatık ölmüş. İçlerinden silah ve bir kitap düştü. Bakayım kitapta ne yazıyor? Kapının şifresi yazıyor. Güzel. Kapının şifresini bulduk. 3333. Tamam. Silahımızı da elimize alalım ve yola devam edelim. Şöyle kapıyı aç. Evet. Geldiğimiz yere geri döndük. Kapının şifresi 3333. Evet, işte açıldı.
Fakir zombi, yarasayı öldür. Anca beni öyle kurtarabilirsin.
Yayasa mı? Ne yayasası? He! Bana bak, babama ne yaptın? Söyle çabuk, öldüreceğim.